Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Yeni sezona doğru gidiyoruz. Yeni sezona giderken içerik mağazamızda beni destekleyebiliyorsunuz. U G C doksan yazarak Oyun Fatih'ini destekleyebilirsiniz. Güzel kardeşim, sana da teşekkürlerimi sunuyorum. Instagram'da beni desteklemişsin. Etiketleyip sizler de kendinizi paylaşabilirsiniz ve videoya çıkabilirsiniz. Evet, asıl konu yeni sezon ve dün mini bir event gerçekleşti. İlk defa Chapter bir vari bir event gördük. Mini eventti ama olsun. Sonuçta hissiyatını yaşadık. Ve Fortnite'ın oyuncu sayısı dört buçuk milyonu aştı dün. Demek ki benim dediğim şeyler doğru kardeşlerim. O da ne? Fortnite'ın hikayeye uygun mini bir event yapması bile aslında arka planda bulunan kemik oyuncu kadrosunun tekrar oyuna girişini sağladı. Çünkü bu sezona herkes çöp dedi. Ben bile çok fazla kardeşlerim bu sezon oynamadım. Siz de görmüşsünüzdür. Ama yeni sezonda gelecek olan spoilerlar ve yeni sezondan önce gelecek olan mini eventle birlikte biz heyecanlanmaya başladık. Ve şu an farkındaysanız ben Midas karakteriyle karşınızdayım. Çünkü diğer sezon Kratos, Midas, bu tarz karakterleri görme olasılığımız çok fazla. Ve Fortnite evrenini kötülükler kaplayacak kardeşlerim. Şöyle bir anekdot da paylaşalım kardeşlerim. Şu anda bulunan elin oradaki sandığın üzerinde gelecek sezondaki e, amblemler mevcut. Bu amblemler de Zeus, Poseidon, Afrodit, Medusa, Artemis, Hermes, Cerberus ve Ares'e ait olduğu söyleniyor. Ve e, bu amblemler de aslında gelecek sezonun habercisini yapıyor bizlere. Şimdi oyuna geçelim. Oyunda hep birlikte bakalım insanlar farmı yapıyor mu kardeşlerim? Bakalım canı kaç inmiş. Haritaya girdik kardeşlerim. Peki şimdi haritada neler olacak? Tabii ki de bu haritayla devam edilecek ama yeni bir Zeus, Yunan mitolojisi bu tarz bir yere geçersek bu harita ne kadar mantıklı? E, bunu tabii ki de sorgulayabilirsiniz ama e, şunu söyleyelim. Fortnite artık chapter'dan chapter'a haritayı değiştirdiği için bu haritadan devam ediyoruz. Peki bu haritanın değişmesi gereken yerler neresi? Madalyon sistemi kalkacak mı? Çünkü şu anda Artemis'inden tutun Zeus, Afrodit, bunların hepsinin yeni bir skill'i gelebilir ki bütün spoilerlar da kardeşlerim zaten bunu gösteriyor. Peki e, bizim soracağımız en büyük soru şu. E, haritanın değişimi nasıl olacak? Yani bir event var mı? Trailer event olacak mı? Çünkü şu anda Perşembe günü kardeşim, Cuma günü daha doğrusu. E, önümüzdeki Cuma günü yeni sezon geliyor ve bu yeni sezonda hem yayında olacağız hem de sizlerle birlikte yenilikleri irdeleyeceğiz. Evet, hepsini konuşacağız kardeşim. Bu bir teori videosu. Hemen şimdi şeye doğru gideceğim. Çok gameplay yapmadan. Burada biri var. Şunu şuraya alalım. Okey. Şunu aldık. Adam burada. Selamlar dostum.
Burada olduğunu biliyorum dostum. Ya abicim uçurtma gibi silah. Uçurtma gibi silah yaparlarsa böyle olur. Tamam. Buraya tam devam edelim. Aslında orayı temizleyip bir anda ele doğru gidebiliriz. Şimdi bütün YouTuber'lar yayında kardeşlerim şu anda. Yabancı bütün YouTuber'lar takipçilerine buraları şey yapmaya çalıştırıyorlar. Kırdırtmaya çalıştırıyorlar. Bakalım ne olacak? Kırıldığı zaman yeni bir doğa olayları gerçekleşebilir ve Zeus'tan kaynaklı. Benim de hatta bir rüyam vardı. Rüyamı size anlatmıştım. Oğlum belki de gerçekleşecek he. Harbiden gerçekleşecek belki de. Hadi yavaştan gidelim. Şuradaki adamı direkt öldürmek istiyorum. Ee, sonra ele doğru gideriz. Zaten son yer ele doğru olacaktır diye düşünüyorum kardeşlerim. Sizler nasılsınız? Keyifler yerinde umarım. Şimdi haritada bir yere gideceğim. Şurayı bir temizleyeyim. Teoriye devam edelim. Ee, yeni sezon bu sezondan daha iyi olacak gibi. Yani bu sezon harbiden çok O P bir sezon değildi. Ama Fortnite yaptıklarıyla geçen Twitter'da işte bir şeyler paylaştı. Ee, yaptığı yeniliklerle birlikte e, birazcık daha eski tadı vermeye başlayacak gibi gözüküyor. Keşke bu sezon event olsaydı. Hani bu sandığı koyması e, ne olabilir? Veyahut da bak ha gözüküyor buradan el. Abicim geldi. Öldü. Çok güzel. Milisaros. Fena bir oyuncu değildi. Güzel de loot yapmış. Abi alıyoruz, yardırıyoruz. Hem gameplay hem teori. Seni alalım. Bir tane daha senden alalım. Tamam, okey. Evet, el gözüküyor. Bak, yarılanmış. Arkadaşlar yüzde elli. O zaman yarın sabah bu biter. Ne diyorsunuz? Yarın sabah bu biter. Bak buradan damage çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Peki bu elin çıkması. Odyssey bizlere bazı şeyler söylüyordu. Şimdi Odyssey'in oraya gideceğim. Hemen Odyssey'in oraya kardeşlerim atlamak istiyorum ve N P C'lerin değişmesi çok güzel bir şey. Fortnite aslında yenilik yapmaya başladı. Hani şu konuda hem hikaye, Muzaffer kaçırıldı, madalyonlar var ve Odyssey ile birlikte yeni yeni görevleri gördük. Çeşitlilik anlamında çok güzel ve bu elin gelip bir anda bütün hype'ı yakalamak istiyor. Yani Epic Games diyor ki yeni sezonu geçmeden önce ki dün dört buçuk milyon, beş milyona yakın kardeşlerim anlık oyuncusu vardı Fortnite'ın. Aslında Fortnite'ın kemik bir kadrosu var. Güzel bir şey yaptığı zaman o eskiler de geliyor. Mesela O G getirdi. Oğlum adam bir haftada kırk beş milyon oyuncu.
Ne demek? Anlık on bir milyon oyuncu girdi kardeşlerim bir günde. Anlık oyuncusundan bahsediyorum ya. O yüzden e, Fortnite bu yenilikleri yaptıkça biz de memnun oluyoruz tabii ki de. Tamam, burası alınmış. E, bununla devam. Odyssey'e geldim. Adam var. Dikkatli olalım. Adam geliyor. Bize yeni bir görevi var mıydı bunun? İşte gameplay hocam. Sen sen istediğin kadar her şeyi iyi yap abi. İstediğin kadar her şeyi iyi yap. Gameplay yapmazsan bu oyuncu sana küser. Çünkü bu oyunun oynanmasının en büyük e, detaylarından bir tanesi budur. Bu ne lan, pizza yapıyor? <laughs> Hocam öğrenci evlerinde olur ya böyle ütüyle makarna falan ısıtırlar. <laughs> Aynısı olmuş yemin ediyorum. <laughs> Var mı bunu yapan? Vay, elimiz gözüküyor. Şimdi gideceğim birazdan oraya. Biraz altınımız olsaydı aslında. Geleceğin anahtarı bir uyarı. Mozaik geleceğin bir anahtarı. Okey. Tamam. Seni alalım. Bir ellik daha buluruz. Külçe harca. Görev tamamlandı. Okey. Bizim peki... E... Tamam. Herkes buraya geliyor. Çok rahat da kill alabiliriz buradan. Aa, seni aldık. Let's go. Şuraya bir yere. Ben güzel bir yerde muhabbet etmek istiyorum size. beş kill aldık abi. Çok iyiyiz. beş killimizi yaptık. Bir arabada durmak istiyorum. Zıplatanım var zaten. Bir şey olursa kaçarız. Zıplatan da bayağı çıkıyor. Güzel oldu. Çıkış efekti çok güzeldi ve bu sandığın ortasında kardeşlerim, bu sandığın ortasında şey duruyor ya. O çok iyi olmuş. Ee, gelecek sezonla ilgili bazı şeyler gösteriyorlar. Skill'ler vesaire. Abi gidelim biz bunu bir indirelim. Bir araba daha geliyor gibi. Valla sabahtan beri ben kazmayla giriyorum buna. Bak farm yapıyorum. Herkes geliyor beni vuruyor. O ne lan? O neydi? Mevlana mıydı lan o? Arkadaşlar bu neydi? Anlayamadım şu an. <laughs> Neydi lan bu? Dur arabamız kalsın burada. Arabamız şurada kalsın. Bir şey olursa kayacağım. Hemen şöyle metalden.
Tamam. Evet. Ee, şimdikini taş yapabiliriz. Evet kalalım. Kardeşlerim bu elin çıkması Fortnite oyuncularını birazcık çekti. Çünkü bu oyunun oynanmasının nedenleri bir gameplay, yeni sezondaki yeni map, savaş bileti. Gameplay bozarsa sıkıntı. Herkes gameplay bozuldu, işte sıkıntı var, şu var, bu var diyordu. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Ve şimdi bu yeniliği bizim için e, güzel yaptıklarını düşünüyorum. Bu arada şuradakine bir yardıma gideriz birazdan. E, şimdi buraya bir eldiven geldi ve bu eldivenin gelmesi e, bizim için güzel oldu. Peki ne olacak? Yani acaba bu haritanın altında yatan bir boss mu var? Çünkü Odyssey de bundan bahsetti. Alev. Madame Alev. Böyle bir N P C var biliyorsunuz ki. Ama bunun Chapter birdeki zincirlenmiş karakterle bir hikayesi olabilir mi? Ya da tepeden baktığınız zaman el burada, diğer eli belki de arkadaşlar metro merkezinde. Yerde mezarı varmışçasına bir kişi olabilir. Pandora kutusu bu. Evet biliyoruz Yunan mitolojisi. Ve Fortnite yeni sezonda Cadılar Bayramı etkinliği olurdu. Farkında mısınız? Zombiler, siyah olurdu ortam. Korkunç Fortnite metasına geçiyoruz yeni sezonda. Saracak gibi gözüküyor. Çünkü mistik, işte mythic itemler çok fazla olacak. Ve bu sandık açıldığında Fortnite evrenine, adasına kötülükler saçılacakmış. Kratos'un, Midas'ın kötü halleri gelebilir. Ve çok farklı bir metaya geçebiliriz. Ama önemli olan ne? Gameplay. İnşallah gameplay'i güzel yaparlar. Yani benim e, tek isteğim bu kardeşlerim. Gameplay'in güzel olması. Bak görüyor musun? Bak hemen bir karanlık çöktü. Oradan öteye gidemiyorum. Bug mı oldu? Bir tane zinciri zaten kırıldı. Herhalde iki zincir kırılmış olabilir. İki zinciri kırılmıştır bunun diye düşünüyorum. Bak iki yüz iki yüz vuruyoruz. Görüyor musunuz? Zincir düşecek. Bu tarz bir şey. Ee, şuraya inebiliyorum. Evet, bunun içi. Bunun içinde şey var. Ee, tekrarlardan bakabiliriz. Sonrasında. Hadi gidelim bakalım. Okey, çıktık bundan. Kötülüklerle dolu bir dünyaya geçiş yaptığımız zaman kardeşlerim bence çok güzel olacak. Uçan bazı şeylerin geleceği söyleniyor. Ee, silah vuruşları, hissiyatları, heyecanlıyız. İnşallah güzel olur. Hadi gidiyoruz. Nereye? Zula'ya. Ya haritada değişecek çok yer var. Ee, haritayla ilgili zaten konuşacağız. Bu hafta güzel teoriler yapacağım sizlere kardeşlerim. Bilgisayar videosu da çok soran var. Bilgisayar videolarını da inşallah çekeceğiz. Bu arada Twitch açıldı. Yani söylemiştim size bir hafta içerisinde açılacak diye. Dediğim, eleştiri yaptığım şeyleri Twitch düzeltecek. Çünkü Twitch'ten bize bir mail geldi. Partner yayıncılara bir mail geldi. Türkiye'den almış olduğumuz direktifler sonucunda büyük ihtimalle ya savcılık olabilir ya B T K olabilir. Biz Türkiye için yeni topluluk kuralları getiriyoruz. İşte bu. Twitch'e topluluk kuralı gelmeliydi arkadaşlar. Bunu getireceklermiş. O yüzden Twitch'te zaten açılmış. Ee, bilginiz olsun. Orada da e, sahur yayınları vesaire yapabiliriz. Güzel olacağını düşünüyorum. Hem YouTube'dan yapıp hem oradan da yaparız. Abi ben şuraya bir hızlı gitmek istiyorum. Bu görevler çok hoşuma gidiyor çünkü. Şuna aldık. Posteri yerleştiren Muzaffer içindi bu. Mu? Bir dakika. Yardımcı ol.
Hocam şimdi buradaki görev çok farklı bir görev. Bakayım, kapat şurayı. Şimdi bir saniye, ne diyor? Kasa anahtar kartı ve cemiyet mada... Ha, kasa anahtar. Burayı almışlardır hocam o zaman. Kasa anahtarı diyor. Kat edilen mesafe vesaire. Tamam, karakteri işe almaya yardımcı ol. Karakter işe alacağız. E, buradakini büyük ihtimalle aldılar. Dur bakayım. Tamam, burası fixing. Neyse biz gidelim direkt adam vuralım ya. Burada bir adam var. Direkt gidelim adam vuralım. Haydi go. Söyleyebileceklerimiz zaten bu sezon için bunlar. İnşallah yeni sezon güzel olur kardeşlerim. Hani birazcık daha oyun açısından işte bu holografik görüşler falan kalkacaktır zaten. Bu çok fazla beğenilmemişti. Ee, oyunun yapısının bozulduğu söylendi ve çok çabuk geçti üç ay. Bakalım Cuma günü güzel bir YouTube yayınımız var. YouTube yayınında herkesi bekliyorum. İçerik kodumuzu unutmuyorsunuz kardeşlerim. Vallahi papelleri hazırlayın. İnşallah Instagram'da herkesi paylaşalım. Ee, güzel maçlar geçirelim. Burada bir adam var. Ganimet. Ganimete gidelim ya. Ne diyorsunuz? Fight olur. Bir ganimetimiz var bence. İşte Fortnite'ı diğer oyunlardan farklı kılan bu hocam. Niye bunu iki sene, üç senedir yapmıyorlar? Yani e, mesela şu olay çok güzel. Bak insanlar oyuna giriyor. Ya oyuncu çekiyorsun Epic Games. Niye yapmıyor bunu? O G sezonu geldi. En büyük oyuncu rekorunu kırdın ya. Hani ne gerek var abi yeni şeylere falan açılıyorsun. Yani her sezon böyle trailerlar, bak Muzaffer kurtarılması, işte e, bir yükleme ekranı geldi biliyorsunuz ki. Yani bunlar güzel şeyler, bak bunları yapın. Şu elin çıkması çok iyi. Bu arada biraz pingim çıktı. Niye öyle? Şu uçurtma olayını artık bir değiştirin ya. Artık harbiden ee, Fortnite'da şöyle uçurtma gibi gitmekten bıktı. Bu adam aşağı mı düşmüş ya? Ulan. Basalım. Hemen reload atmam lazım. Bayağı bir fight var orada. Aslında şurada bir ee, şey atabilirim diye düşünüyorum.
Bunun nesi vardı? Bir iftihar var mı? Alırız burayı be. Ne diyorsunuz? Rift var. Belliydi. Let's go. Tamam. Birinciliği oynayalım. Ya güzel çıktık yani oradan. Fena değil. Dalardım da. Gerek yok kanki. <laughs> Şuradan şey alırım. Ee, yüz yetmiş iki var. Hadi bakalım. Bu ne troll bir planör kardeşlerim. <laughs> Hadi bakalım. Bunu aldık. Fortnite inşallah yeni sezon güzel olur be. Hadi bakalım. Battle Pass'te de fulleriz inşallah hep birlikte. Şimdi şunu alalım. Arkadaşlar beğenilerinizi bekliyorum. Yani Fortnite'ımıza beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni önemli. Beğeni önemli gençler. Hocam burayı diyorsun da işte burada şey gitmiş, N P C yok. Tamam. Külçemizi harcadık. Şurada birisi olabilir, dikkatli olalım. Go. Canı hala yarı. E, bu gittikten sonra bazı spoilerlar var. Ya gökyüzü de işte yeni sezona değil. Yani bu yarın yüzde yüz patlayacak gibi. Aa benim açtığım Zula değil mi bu? Lan nereden nereye, dur. Vallahi benim açtığım Zula. Tamam şey aldık, iyi oldu. Hadi gidelim şimdi adamlara da alalım. Son yer neresi? Tamam çok iyi. Go. Hadi gidiyoruz. Fortnite'ın bu ruhunu sizlere özlüyorum be kardeşlerim be. Allah, o yüzden her zaman özen gösterelim videolarımıza.
İyi de. Yat oğlum. Bu iyi de. Diğer adam nerede? O adam. Ya of ya. İlk başta onu alırdım da diğer adam gelmeseydi çok güzel olacaktı. Neyse olsun olsun. Güzel teoriler, güzel şeyler yaptık ama ben size şunu söyleyeyim kardeşlerim. Fortnite'ın e, güzel günleri yakındır. E, ele de baktık. Şu an can yarılanmış. E, güzel bir sezona geçmek ümidiyle. Yani ben bu sezonun son ayında böyle çok zevkle ben de oynamadım. Ne yalan söyleyeyim. Ben madalyon sistemidir vesairedir, bunlar güzel şeyler ama Fortnite'in yeni sezonda bizim farkındaysanız trade gameplay falan yapmıyorum eskisi gibi. Fark ettiniz mi? Çünkü siz de girmiyorsunuz. İşte Valorant oynayan var, Apex başlayan var ama yeni sezon bu sezona göre en azından güzel olacak. Yani o belli. Sinyaller geliyor, hissiyat geliyor. Ee, umarım güzel bir video olmuştur. Sevmişsinizdir. Oyun Fatih'siz kalmayın. Bildirimleri açın. Yayınlarımız olacak. Twitch'te de belki bugün bir yayın açabilirim. Ee, hem five M hakkında konuşacağız hem Twitch'te ne yapacağız, ne edeceğiz. YouTube'da çünkü Ramazan'da güzel yayınlarımız olacak. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın güzel kardeşlerim. Umarım stres attırmışımdır size bu videoda. Görüşürüz.